Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz şarjlı matkabı kablolu hale getireceğim. Niye diye soracaksınız. Kullanmış olduğum akü, bunun orijinal aküsü Atlas marka. Yaklaşık 1,5 senedir falan kullanıyorum. Artık şarj tutmamaya başladı, hemen bitmeye başladı. O yüzden ben de bunu kablolu hale getirmek istedim. Şimdi bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Arkadaşlar bunun içinde şu gördüğünüz soketler var. Buraya pillerin yuvaları geliyor. Artı eksisi belli. Yani bunun üzerinden de direkt lehim yaparak şuradan iki tane kablo çıkartabiliriz. Ya da onun yerine içini açıp güzelce lehimleyebiliriz. Ben şimdi hemen içini açacağım ve güzelce lehimleyeceğim. Arkadaşlar şu siyah gördüğünüz parçanın da şu yanda tırnakları var. Buradan çekince böyle biraz zorlayınca çıkıyor. Bunun da altında vidalar var. O yüzden bunu da çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane burada da vida var. Hemen onları da çıkartacağım. Evet, bunları da çıkardım. Şimdi kapağı çıkartalım. Matkap bu. Bildiğiniz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı ve siyah. Kırmızı artı. Üstünde de yazıyor. Artı, eksi. Bu arada arkadaşlar bu matkap yani tam yükte zorlanmada bence yaklaşık 10 amper falan çekiyordur. O yüzden sağlam bir kablo kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi benim evde kullanmadığım şöyle uzunca bir kablo var. Şimdi şu kabloların biraz uçlarını kısaltacağım. Kablo da sert kablo arkadaşlar. Yani yumuşak bir kablo değil. Şu çok uzun dediğim gibi şuradan birazcık kısaltalım makasla. Şu dökülenleri de şöyle. Şu lehimleyeceğimiz soketler parlak bir yüzeye sahip. Yani buranın pek lehim tutacağını sanmıyorum. O yüzden bu yüzeyleri hafif bir zımparalayacağım böyle. Arkadaşlar kullandığım lehim bu. 60'a 40 Soldex marka. Gayet memnunum. Hepinize tavsiye ederim. Herhangi bir sponsorluk falan yok arkadaşlar. Sadece çok memnun kaldığım için paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi hemen kapıyor lehimi. Kabloları lehimlemeden önce şu şeffaf makaronlardan geçiriyorum.
Şöyle taktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit bir işlem. Herkes yapabilir. Şimdi tekrar matkabı toplayacağım. Sonra bir deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Matkabı topladım. Bunlar da hazır. Şimdi şunu da takıyorum yerine. Şimdi arkadaşlar gelelim en önemli noktaya. Bunu neyle çalıştıracağız? Bildiğiniz bilgisayar güç kaynağı. Gördüğünüz gibi 12 volt 10 amper verebiliyor. İşimizi görür diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada eski aküsü 18 volttu. Bu 12 volt. Yani bir bakalım düşüş olacak mı, performans nasıl olacak. Ona göre 18 voltta bir şey alabiliriz. Şimdi bunlar şöyle çalışıyor. Yeşil ve herhangi bir siyah bağlarsanız güç kaynağı çalışıyor. Siyahlar bildiğiniz gibi toprak, sarı 12 volt, kırmızı 5 volt, turuncular da 3.3 volt arkadaşlar. Şimdi bununla bağlantı da şöyle olacak. Bizim iki tane çıkışımız vardı arkadaşlar. Mavi pozitif demiştik. Mavi kablo. Siyah da negatif. Şimdi onların ucunda benim eski güç kaynağından kalma böyle çıkıntılar var. Siz yine de böyle bağlarsınız. Şimdi ben sarıyı, daha doğrusu sarıların hepsini şöyle şuradan geçireceğim. Bağlayacağım yani. Siyah da aynı şekilde buradan geçirdim. Araya da ufak bir bant yapıştırıyorum arkadaşlar. Birbirine değmesin. Arkadaşlar şimdi güç kaynağının düğmesine bastım. Bakın. Şimdi çalıştırıyorum. Ve sonuç.
Gerçekten müthiş. Şu an hatta bastığım halde çalışmıyor. Evet arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu 12 voltluk bilgisayar güç kaynağıyla çalışmadı. Ama yani bu yaptığımız yöntem bütün 12 voltluk çalışan matkaplarla çalışır. Bizimki herhalde 18 voltluk olduğu için bir sıkıntı çıktı. Yani aslında arkadaşlar şimdi bu bataryayı 18 volt 5-6 amper verse 90 watt falan anca eder yani, ama bizim güç kaynağımız da zaten 12 volt 10 amperdi. O da 120 watt ediyor. Yani niye yetmedi anlamadım. Voltaj düşük olduğu için mi çalıştıramadı? Herhalde ondan. Şimdi bir de şey deneyeceğim. Ama dediğim gibi arkadaşlar, sizin 12 voltluk bir matkabınız varsa 12 volt adaptörle, güç kaynağıyla çok rahat bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Yani buna gidip de 18 volt bir adaptör alıp da çalıştırabiliriz. Güç kaynağı alıp da çalıştırabiliriz. Şimdi arkadaşlar bende bir de çakma Dewalt marka matkap var. Onun bataryası bu. 24 volt yazıyor tabi de 5 amper yalan arkadaşlar. Onu da inceledim. Şu yukarıdan o videoya da ulaşabilirsiniz. 12 volt işte kaç amperdi? 2500, 2000 amper, miliamperdi galiba. Yani 12 volt 2 amper gibi falan bir değeri var. Şimdi bir de bununla deneyeceğim. Belki çalışır. Bunun da şeyle ölçtüm. Şu kutubu artı, şurası eksi. Şimdi de mavimiz artıydı. Şu artıyı şuraya takacağım. Eksiyi de şuraya takacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir deneyelim. Arkadaşlar aslında bayağı iyi çalıştı. Hızı düşük sadece. Gördüğünüz gibi bakın. Elle tutulmuyor yani. Torku iyi gözüküyor. Sadece yavaş dönüyor. Yani voltajı yetersiz. Tabii 12 volt. Ki batarya da hemen ısındı arkadaşlar. Yani şu an yavaş dönüyor fakat önceki güç kaynağına göre gayet daha hızlı dönüyor. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Yani pek başarılı video olmadı ama benim için pek başarılı olmadı. Sizin 12 voltluk bir matkabınız varsa sizde çalışır. Yapılış da basit. Hepiniz yapabilirsiniz.
Arkadaşlar kanalım daha yeni gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Yeni videolar gelecek. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.